Herkese merhaba. Bugün Çeşme Paşalimanı projemizdeyiz. 10 villadan son 3 adet villamız kaldı. Bugün o villalardan bir tanesinin içerisindeyiz. Bugün burayı birlikte gezeceğiz. Şu an bahçe alanındayız. 36 metrekare bir havuzumuz var. Bahçe mobilyaları, şezlong, şemsiye her şey villamızın içinde birlikte verilecektir. Peyzajımız mükemmel, sonlandı. Limon, nar ağaçları var. Bahçe ışıklandırmamız müthiş. Şimdi içeri geçebiliriz. Evin giriş katındayız. Burada açık mutfak bir salonumuz mevcut. Havuzumuz burada. Bu katta ayrıyetten bir tane WC'miz var. Mutfakta kullandığımız tüm ürünlerin markası Franke. Burası giriş kattaki ıslak hacim. Şimdi alt kata geçelim. Evimizin alt katındayız. Burada bir ıslak hacimimiz daha mevcut. Daha sonrasında 5+1'e dahil olmayan bir ütü odası olarak kullanabileceğiniz bir odamız var. Tam olarak onun karşısında da evimiz akıllı bir ev olduğu için elektronik sistemin bulunduğu bir depolama alanımız daha mevcut. Bir odamız daha var burada. Bu odamızda kuranlez cam mevcut. Düğmeyle açıp kapatabiliyorsunuz. Bu kattaki son odamız bahçeye açılır. Yeşilliklerin içinde vakit geçirebileceğiniz bir alan. Bu arada evimizin tümünde klima merkezi sistemi bulunmakta. Tüm klimalarımız gizli şekilde konumlandırılmıştır. 5 odamızın 5'inde de dolaplarımız mevcuttur. Şimdi üst kata geçelim. Evet, en üst kattayız. Burada bir adet ıslak hacimimiz daha mevcut. Şöyle geçelim. Bu odaya bayılacaksınız. Ebeveyn banyolu, full manzaralı ve balkonlu müthiş bir oda. Ebeveyn banyomuz.
Burada bir adet daha odamız var. Manzarası müthiş. Burada güne başlamak gerçekten mükemmel olur. Buyurun böyle bir odamız daha var. Bu da üst katımızın son odası. Burada da dolap ve klima sistemimiz mevcut. Bana vakit ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En yakın zamanda görüşmek üzere.